Oo, bir dakika, ihtimali de mi var?
Barışmazsa olur bence bu iş.
Bak şimdi Caroline bir şey söylüyorsa kesin diyoruz.
Bak.
Evet, Caroline hoş geldi.
<chuckles> Hoş bulduk.
Ee, şerefler verdin. Özel e, ve değişik bir günde geldin. Bizim için biraz enteresan bir gün.
Evet, şaşırdık şimdi orada beklerken böyle bir olay olunca.
Evet. Maalesef böyle bir şey gerçekleşti.
Hayırlısı.
Tabii ki e, birazdan e, Caroline'le konuşmaya devam edeceğiz. İzleyicilerimize de yeni açanlar için söyleyelim. E, Avukat Şafak Mahmut Yazıcıoğlu e, bir açıklama yaptıktan hemen sonra e, Ece Erken bir açıklama yaptı. Ve programdan kendi isteğiyle ayrılmak e, istediğini beyan etti ve bir tatile çıkacağını söyledi. E, ekranları yeni açanlar için bunu da söyleyelim. E, ve biz de yayınımıza e, dün de söylediğimiz gibi Caroline Yılmaz'la devam ediyoruz. Yar benden vazgeçmiş, kendi bilir diyorsun yani. Sen öyle bir kadın mısın?
Ee, öyle demek lazım. Ne yapacaksınız ki? Yapacak bir şey olmaz tabii o durumda.
Giden gitmiştir yani.
Aynen öyle.
E, şimdi sen magazin dünyasına öyle bir girdin ki ve tarzın ve tavrın o kadar net ki çok keskin e, böyle bir e, kişiliğin var gibi duruyor. Mesela bana çok az insan öyle gelir. Hep de bunu deklare ediyorum. Belki denk gelmişsindir.
Evet, evet.
Yani tarzını çok beğeniyorum, tavrını çok beğeniyorum.
Çok teşekkürler.
Ama sanki sen ilişkide biraz zormuşsun da gibi geliyor.
Ben de sana. Ee, şimdi çok fazla ilişkim de olmadı açıkçası.
Öyle mi?
Biraz böyle o konularda e, bu yaşım <chuckles> çok hani e, yorum yapabileceğim bir alan değil aslında.
Tecrübesiz misin? Peki.
E, belki o tecrübesizlikten gelen hataları e, yapıyor olabilirim. Belki de çok fazla e, yalnızlığa alıştım. E, belki ailem hep aman kızım olursa ciddi bir şey olsun, işte yoksa olmasın. İyi de denemeden de nasıl ciddiye götüreceksin?
Doğru olmaz.
Orası da ayrı bir konu, o da olmuyor.
Tanımak lazım.
Aynen öyle. Orada herhalde bir dilema içerisinde, ikilem içerisinde belki de kaldım. Çok başarılı değilim ikili ilişkilerde özel hayat anlamında.
Peki e, tabii biz şimdi seni bu güzel şarkıyla beraber tanıdık. Öncesinde zaten senin yaptığın işler vardı, güzel şarkıların vardı, bir show programın var. Hali hazırda devam ediyor. Serdar Ortaç düeti e, bomba gibi düştü.
Hı hı. Çok teşekkürler.
Siz e, Serdar Ortaç'la ikiniz bomba gibi düştünüz. Sonra birden bir şeyler oldu.
Teşekkürler.
Hepsini konuşacağız.
Konuşacağız.
Caroline.
Bir can.
E, magazin yorumlamaya <laughs> sen daha güzelsin.
Ne kadar güzelsin yalnız. Bakıyorum böyle maşallah.
Çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Zor bir gün, bizi idare etsin bugün bütün izleyicilerimiz.
Evet.
Efendim yorumlarınızı da bekliyoruz. Caroline'e de yorum yapabilirsiniz bu arada. Instagram'da söyler misin lütfen?
Caroline Yılmaz.
Yılmaz. Peki neden Caroline?
Evet.
Bunu daha önce açıklamıştın ama bir daha açıkla.
Evet, seve seve. İki tane ismim var benim. Ee, bir tanesi Caroline, diğeri Bahar. Ee, annem o zamanlar Prenses Caroline varmış. Eski e, hanımefendiler bilirler, hatırlayacaklardır. Türkiye'de bir Prenses Caroline furyası.
Efsanesi.
Evet, öyle bir şey varmış ve e, annem demiş ki kızım olursa, babama diyor bunu, e, ismi Caroline olsun.
Hmm.
Babam da demiş ki ne ecnebi ismi. Doğru dürüst isim koyun demiş. Türk ismi koyun demiş.
Ee, bayağı sen Türk, oğlu Türksün ama annen...
E tabii canım, babam, babam bıyıklı Arnavut kökenli Türk yani baktığımız zaman on iki tane amcam var, dört tane halam var, böyle geniş bir.
<laughs> Maşallah, selamlar olsun. Kalabalık bir aile.
Evet, hepsine selamlar, sevgiler buradan.
Arnavutsun.
Evet, Arnavut kökenli Türküz. Ee, ve o zaman demiş ki annem iki tane ismi olsun. Caroline Bahar, bir tanesi Caroline diyor, öbürü Bahar diyor. E, arasını buluyoruz. E, bu camiaya girerken de e, Caroline'in ismi biraz daha enteresan geleceği için onu kullanmak istedim.
Caroline Yılmaz. Fonetikli geldi. Peki ee, nasıl gidiyor? Serdar'la görüşüyor musunuz? <laughs>
E, bir ay kadar oldu herhalde konuşmayalı.
Hiç konuşmuyorsunuz.
Yani şöyle, biz zaten Serdar'la hani on beş senelik arkadaşım ama o pikniğe falan gitmiyorduk yani <laughs> oturup da.
Ha, yani sürekli zaten irtibat halinde değiliz.
E, tabii tabii aynen öyle. E, ama görüştüğümüz zaman da çok sevdiğim bir arkadaşım. E, iş anlamında da güzel bir enerjimiz tuttu. E, bence bu şarkıda iyi de oldu.
Hmm.
E, bundan sonra başka projeler de olabilir, başkalarıyla da projeler olabilir. Çünkü diyorum ya, bu bir e, marketing projesi, bir pazarlama projesi. E, Serdar da o anlamda doğru isimdi bizim için. Birkaç isimle e, konuşuyorduk.
Hmm. Senin bir yapım şirketin mi var?
Evet evet, müzik yapım şirketim var.
Yani ben düet yapacağım kişiyi kendim mi seçtim diyorsun?
Evet tabii ben kendim seçtim. Kim seçecek?
Yani teklifi ben götürdüm, ben seçtim. Ben seçilmem, seçerim.
Şöyle oldu. Öyle de demiyorum. Seçen varsa buyursun gelsin. Şimdi sen biliyorsun güçlü kadınları çok fazla seçmiyorlar. Ya biz seçeceğiz ya da oturacağız tek başımıza.
Ü- ürküyorlar.
Onun için e, biriyle düet yapalım diye aslında ben menajerime söyledim.
<laughs>
O gerek yok dedi. E, ondan sonra Serdar Ortaç nasıl olur dedim. O da bakıyor oradan bana. Hiç gerek yok dedi.
Menajeri de burada.
<laughs> Seni şu an yaktım Özlem.
Evet.
E, ondan sonra e, ben özellikle ısrar ettim Serdar olması için e, bu şarkıda.
Neden?
Neden? E, çünkü Serdar'a çok uygun bir şarkı. Ya bu şarkıyı Serdar'a verecektim, o okuyacaktı ya da kendim söyleyecektim. Beraber düet yapacaktık.
Sözleri mi uygun, tınısı mı, ne müziği mi, nedir?
E, şarkının aurası uygun bence.
Aurası Serdar'a uygun.
Evet, yani Serdar'ın gırtlak yapısına da uygun, ses yapısına da uygun.
Hmm. Çok da güzel oldu zaten gerçekten de.
Onun için oturdu zaten puzzle gibi bence. E, keyifli de oldu.
Hı hı.
E, klibi de biraz bilerek dikkat çekici çektik. Böyle biraz insanların aklına.
Sıcak da bir klip. Biz sizi hep sevgili sandık.
Evet.
Ee, Serdar da bunu çok böyle inkar edecek açıklamalar yapmadı ama sen hep bir tık frenliydin. Dedin ki bir dakika, daha bir şey yok ortada. Daha bana bir e, benim bir kabul ettiğim bir şey yok. Sanki Serdar bu işi teklif etmiş de sen yokmuşsun gibi işin içinde.
Öyle olmadı aslında. Şöyle söyleyeyim. Biz zaten hani on beş yıldır arkadaşız. Birbirimizi severiz. Ben ailesini daha yakın tanıyorum. Serdar'ın kardeşi benim daha eski arkadaşım. Sonra Serdar'la tanışıklığımız oldu. Annesi sevgili Nesrin Hanım çok çok kıymetli bir sanatçı. Hem anne hem de sanatçı. O da beste yapar, söz yazar.
Kesinlikle öyle.
Çok seviyorum onu.
Çok da tatlıdır.
Çok çok asil.
Çok.
E, halen onunla yazışıyoruz hatta Instagram'dan. E, onun için de Serdar benim için özeldir. Annesinden ötürü de özeldir. Arada bir şey olmadı.
E, zaten olmaz da çünkü tarzlarımız çok farklı bizim Serdar'la.
Ha.
Yani ne Serdar'ın aradığı benim ne benim aradığım Serdar.
Niye düette güzel olmuş?
Ha, kamera karşısında çok güzel oldu. İş role gelince çok güzel yapıyoruz bence.
Ha.
Ama bu işler pazarlama işleri biliyorsun şimdi. Yeni şarkı çıkınca illa böyle bir şeyler yapılır yani.
Tarzlarımız çok farklı dedin.
Evet.
Serdar'ın nasıl tarz istediğini biliyorsun. Sen kendi tarzını da biliyorsun ki farklı dedin.
Tabii.
Hazır Serdar demişken bir yeni ilişkisiyle ilgili görüntüler var.
Hı hı.
Hem onu konuşalım. Sonra da soralım, Serdar'la yeni tarzıyla yeni sevgilisi olur mu? Arkadaş olarak yorumlasın değil mi?
Tabii.
Evet.
Ünlü sanatçı Serdar Ortaç varsa yoksa yeni şarkısı Sebepsiz Çiçek diyor. Başka bir şey demiyor ancak yeni aşkı Seçil Gür öyle demiyor. Serdar Ortaç ve Seçil Gür evleniyor mu? Serdar Ortaç İrlandalı model Chloe ile evliliğini geçen yıl noktalamıştı.
Ee, yürütemedik evliliğimizi. Olmadı. Ee, karşılıklı anlaştık. Anlaşarak boşandık.
Ayrılığın ardından çıkan türlü türlü dedikodular ünlü popçuyu bir hayli yorsa da Türkan Şoray'a benzerliğiyle dikkat çeken Caroline Yılmaz'la samimiyeti çok konuşulmuş, düetleri olay olmuştu. Ancak elli yaşındaki ünlü popçu Chloe'den sonra aradığı aşkı güzel şarkıcı Seçil Gür'de buldu. Serdar Ortaç için akan sular durdu. Gelin görün ki tanıtımlara katılan ve her fırsatta kamera karşısına geçen çiftin aşkı için herkes buram buram reklam kokuyor demeye başladı. Kim ne derse desin elli yaşındaki Serdar Ortaç yeni sevgilisi Seçil Gür'e aşkını bağıra bağıra ilan etmişti. Yeni aşkını annesiyle tanıştıran Serdar Ortaç'tan yavaş yavaş evlilik sinyalleri gelmeye başlamıştı. Tüm bunların ardından Seçil Gür babasıyla görüntülenince adeta eli ayağı birbirine karışmıştı. Babam çoğu şeyi bilmiyor. Babasının Serdar Ortaç'la ilişkisine onay verdiğini ağız ucuyla söyleyen Seçil Gür'ün evlilik sorularından kaçması da reklam aşkı iddialarına tuz biber ekti. Ancak ünlü çift şimdi adeta düşman çatlattı. Evlilik sorusuna Seçil Gür'ün verdiği yanıt çok netti. Çocuk meselesi gündeme gelince verdiği yanıtsa tek bir şey düşündürdü. Bu iş tamam. Gülümsemeler ve kıkırdamalar derken Serdar Ortaç duruma el koydu. Ünlü popçu varsa yoksa sebepsiz çiçek dese de Seçil Gür'ün bakışları hiç de öyle demiyordu. Eee hadi hayırlısı.
Evet, şimdi izledik. Tabii senin yorumlarını alacağız. Serdar'la Seçil ilişkisi e, gündeme bomba gibi düştü. Bir kere bu ilişkiye inananlardan çok inanmayanlar var. Bunun istatistiğini oturup tutmadım ama yorumlardan anlıyoruz. İlişkinin gerçek olduğuna inanıyor musun?
Yani şimdi Serdar'ın sağlık durumunu yakın e, biliyorum.
Biliyorsun.
E, göründüğünden daha zor durumda. Öyle söyleyebilirim.
Öyle mi?
Dolayısıyla o sağlık durumu içerisinde bir ilişki ne kadar yaşayabilir?
Sağlıklı yaşayabilir.
E, yani yaşar tabii, niye yaşamasın? Ama hani sağlık hep önce gelir. Yani Serdar'ın ilk önceliğinin sağlık olduğunu biliyoruz şu anda bir kere. O e, bir e, gerçek.
Hmm.
E, hanımefendi çok tatlı bence. E, yakışmışlar da. Hani Serdar'ın da tarzı. Chloe'ye de benziyor.
E, dolayısıyla eğer Chloe ile barışmazsa bence bu iş olur.
Oo bir dakika, Chloe ile barışma ihtimali de mi var?
Barışmazsa olur bence bu iş.
Bak şimdi Caroline bir şey söylüyorsa kesin altında.
Ay yine söyledim bir şey, şimdi yandık.
Bak yine altında bir şey vardır.
<laughs>
Caroline dedi ki eğer Chloe ile barışmazsa olur.
Olur bence.
Bence derhal şunu söyleyelim. Büyük başlık ihtimal var Caroline'le barışmasının.
Ben bilemem. Ben şu an tamamen e, bir halk olarak, eski bir haberci olarak ve e, halk olarak bir yorum yapıyorum.
Ben onu yemem. <laughs> Hmm.
E, eğer ki öyle bir şey olmazsa evlilik diyorlar ya, çünkü hani hep şeydir ya, böyle boşanırsın ama tekrar hani eski eşinde bir aklın kalır. E, tekrar bir araya gelinir mi gelinmez mi diye konuşmalar olur falan.
Eğer bir taraf istemeden ayrıldıysa bence.
Heh, gibi e, öyle bir gündemleri yok ise eğer Chloe ile aralarında bence bu iş olur.
Öyle olur.
Olmalı da, çünkü Serdar'ın yanına e, birisi olması gerekiyor.
Biri olmalı.
Hem sağlığından ötürü birisi olması gerekiyor. E, hem de Serdar'ın sözünü de biraz dinleyecek birisi olması gerekiyor. Böyle tekrar onu hissetmeli bence Serdar. E, onun için ben yakıştırdım, bence olur.
Şimdi Seçil o kadar güzel.
Reklam diye başlamış olabilir, lafını kestim kusura bakma.
Ha.
Belki reklam diye başladı ise bile sonradan gerçeğe dönüşebilir. Şarkı çıktıktan sonra anlarız zaten.
Şimdi bu Sebepsiz Çiçek değil mi? Şarkımız meşhur bu. Ee, sen bu şarkıyla alakalı bir yorum yapmıştın geçtiğimiz günlerde.
Bu şarkı değildi. Yok yok şöyle e, Serdar, evet evet Serdar e, hanımefendinin şarkısını getirdi bana.
Sen Seçil'in sana getirdiği şarkıyla.
E, kendi şarkısıydı. Neydi şarkı hatta? Lütfen artık mutlu sonla bu film bitsin diye bir e, çok da güzel bir şarkıydı.
Hmm.
Slow bir şarkı. Onu okutmuş, demosunu getirdi. E, çıkartmak ister misin diye sordu müzik şirketinden. E, ben de bizim rap projeler e, çıkartmaya başlayacağımız, çünkü dijitalden ben ilerlemek için şu anda rap'in daha mantıklı alan olduğunu düşünüyorum her yapımcı gibi.
Hmm.
Onun için e, bu şarkı ile dedim hani e, bizim şu an tarzımız değil, güzel olmuş ama hani olumlu yanıt veremeyeceğim dedim. Sonra şarkı değiştirmişler demek ki, hanımefendinin e, şarkısını çıkartmayı uygun görmüşler aynen.
Çıkartmışlar. Ee, Caroline böyle söyledi ama bir şeyler daha ekledi. Biz daha iddialı e, projelerde olmak istiyoruz demişti.
E, rap anlamında iddialı rapler.
Ben hiç rap, hiç rap ağzından duymadım şimdi.
Yok, bir röportaj yapmış, orada kesmişler, rap ve iddialı demiştim.
Orada kesmişler mi? Heh.
Rap V'yi montajlamışlar, iddialı projeler <laughs> diye kalmış o röportaj.
Daha iddialı kısmını almışlar. Öyle montaj severiz.
Evet.
Peki bir şey daha soracağım sana. Ee, on beş yıllık arkadaşlıktan bahsediyorsun.
Hı hı.
Ve Chloe ile evliyken görüştünüz mü? Hiç biz sizi görmedik.
Yok, hiç görüşmedik.
Neden?
Hiç görüşmedik. Ee, neden? Yani
Chloe kıskanç mıydı acaba?
Chloe ile onları tanıştıran benim çok sevdiğim bir arkadaşım Oktay, hatta buradan selamlar kendisine.
Peki.
Ee, yani dedim ki bizim Serdar'la aramızda hiçbir zaman bir şey olmadı. Olamazdı zaten. Hani tarzlar o kadar farklı ki yani bir yan yana koy, bir düşünsene ikimizi.
Niye biz düşündük oldu?
Klipten dolayı öyle düşünüyorsunuz siz. Çünkü klipte öyleymiş gibi.
Peki ne olmuyor? Mesela ne olmuyor? Serdar ne istiyor? Sende ne yok? Sen ne istiyorsun? Serdar'da yok.
Şimdi öyle bir şey tabii Ser- Serdar da seyrediyorsa diyecek ki ne, ne söylüyor <laughs> bu kız burada. Yani şöyle, öyle bir hukuk zaten hiçbir zaman olmadı Serdar'la aramızda.
Ama arkadaşısın ya, bilirsin ikili ilişkide ne istediğini.
Ee, yani Serdar bence e, böyle anlayışlı, onu yormayacak, e, Destek olacak, e, sözünü dinleyip onun da egolarını e, yaşamasına müsaade edebilecek, çoğu erkekte olduğu gibi bu Serdar özel değil.
Hmm. E bir de şimdi bir star yani Serdar Ortaç.
Yani doğal olarak isteyecektir. Bence öyle birisini e, bulur ise mutlu olur. Serdar'ı tanıdığım kadarıyla söylüyorum.
Ama benden o çıkmazdı zaten mi?
E, benden karşımdaki adama bağlı ne çıkıp ne çıkmayacağı.
Burcu ne?
Yay.
Yay da ne özgürlükçüdür ya.
Heh, işte bravo. Dolayısıyla e, ya biraz öyle, biraz da şey, e, erkek dediğimiz zaman şimdi ben zaten e, her ne kadar feminen gözüksem de hani siz genelde benimle ilgili de diyorsunuz ya kadın kadın diye.
Hiç kimse dokunmasın yaya. Ya kadın kadın diyoruz, evet.
Hiç de öyle bir şey yok aslında, biliyor musun?
Daha maskülen.
Ben tam şey Mahmut abi.
Aa!
Bak oturmaya falan ben böyle oturan bir insanım yani. Hani babam hatta bir gün bana unuttu oğlum dedi.
Aa! <laughs>
O derece yani. <laughs> Oğlum falan dedim, babacığım ben erkek değilim.
Siz kaç kardeşsiniz?
Ben tekim.
Teksin.
Evet.
Ha, bir oğlu da yokken bunu söylettin adama yani.
Bir oğul misyonu yükle, yükledi bana sağ olsun e, çocukluğumdan beri. E, biraz erkek gibi iş hayatında duruşum da öyle, yapım da öyle. Onun için karşımdaki erkeğin de benden daha erkek olması lazım. Yani e, hem sert ve vakur bir duruş olacak. Aynı zamanda espri kabiliyeti de olacak.
Oo, sever misin esprili?
Bayılırım.
Esprili adam e, ilişkisi moda biliyorsun. Cem Yılmaz'ı vereceğiz birazdan. <laughs> e,